Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol challenge yapıyoruz. Evet, yanımızda Kuzey var. Ne demek istersin?
Bir şey demiyorum. Sadece abone olsunlar. Bir abone olun da her abone, her like 1 lira. Bir abone olun da bakalım. Bir tripod alak ya.
Aynen arkadaşlar ya. O ilk videonun uğruna like butonunu bastırın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol challenge'larımızdan birini yapacağız. Penaltı. 3. 3'te 3 olan kazanır arkadaşlar. Ama biraz geriden çek. Tamam, iyi arkadaşlar, ben şu kamerayı şuraya koyacağım. Bekleyin. Görünür mü? Hadi. Ver bana, ben atayım. Arkadaşlar şimdi kurtaracağız.
Çekeyim mi? İlk şutu.
Ver atayım sen.
Tamam, öyle yapalım. Kaleci bana top atacak, ben tamamlayacağım. Tek dokunuş. İstediğin gibi atabilirsin.
Arkadaşlar top Kıps'ta gördüğünüz gibi.
Önemli olan gol.
Gördüğünüz gibi Kıps'ta. Ben bu kamerayı nereye koyacağımı şaşırdım yani. Şuradan gider bence. Kuzey görünüyor mu?
Herhalde görünüyor. Evet, görünüyor.
Tamam arkadaşlar.
Düştüğü yerden vuracağım. Sağ ayak mı sol ayak mı?
Fark etmez.
Ben buna nasıl vurayım ya?
Seyircilere
Yok. Nereye attıysan oradan vur.
yok ya. Bence. Evet arkadaşlar, mükemmel bir kurtarış. Sıra bende.
Şimdi Ege arkadaşımıza topu alalım. Düştü. Evet, oradan.
Orada kamera var.
Hadi işte oynatalım. Hadi vurun. Arkadaşlar şimdi Ege kankam vuruyor. Kurtaramıyorum.
Vuruyorum.
Vuruyor. Arkadaşlar şimdi kankam vuruyor. Allahu Ekber.
Yamuk gitti ya. Çok yamuk gitti arkadaşlar. Aşırı derecede çok yamuk gitti. Çok kötü attım.
Ege al.
Şimdi Kuzey'e vereceğim.
Ya gene yamuk gidiyor ya. Ver ver. Tekrar atacağım. Tekrar atacağım.
O da benim şansım işte. Yere düşmeden tamamlayabilir miyim?
Attım top yamuk gidiyor ya. Ah, Allah şükür arkadaşlar atabildik. At.
Yan sıyırdı. Şimdi
Kuzey'in başarısızlığı.
Ege vuruyor. Bakmadan atalım. Orası iyi. Kaleci, muhteşem kaleciliğimi göstereceğim bugün.
Falsolu vuramadık ya, girmedi. Evet, şimdi kamera burada. Kuzey'e atıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Sen güzel yetişiyor. Düş. Düş Quaresma. Trivela değil.
Quaresma gibi nasıl atarsın? Hadi gel Vese'ye. O nasıl?
Oy Ege çok güzel gitmedi mi? Ayak çok güzel gitti. Trivela güzeldi. Oradan. Hadi Ahmet'im.
Ya çok kötü gidiyor ya.
Bir tane daha.
Evet arkadaşlar. Futbol challenge bitti. Şimdi ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. O da ne? Neydi?
İkinci challenge'ımız yok.
Dikme.
Free kick yarış yapıyoruz.
Free kick arkadaşlar şimdi. Şu an bu turda eşitiz.
1-1.
Eşit oyla kazandık. Şu an durum 1-1. Şimdi free kick'te kim kazanacak ve en sonunda penaltı olacak. Penaltıyı kazanan kazanır.
Ege, free kick şu ağacın gerisinde her yer olabilir.
Tamam, fark etmez. Şimdi kurtarma zamanı. Kuzey'i görüyorsunuz orada. Kuzey bayağı bir gitti.
Nereden atayım?
Ya ikinci.
Kameraya sahip.
Ege. Ege ikimiz üçer tane şut çekelim, en fazla gol atan kazanır, sonra başka yere gidelim.
O free penaltı da var.
Yok sonra başka yere gidelim.
Tamam kameraya.
Arkadaşım cıstak cıstak oynatalım. İkinci sepetimizi alalım. Ege golünü yazdı.
1-0. Kuzeyden bakalım comeback gelecek mi? Ben şöyle. Kuzeyden comeback gelirse. Evet, Kuzey parkın o tarafta. Haydi. Yap hadi. Güzel yerden free kick'ini çekiyor. Bakalım. Güzel falsolu atıyor.
Benim son şutum, senin iki şutun daha var. Eğer bunu atarsan kazanırsın.
İşte bitiyor.
Yok. 3 tane şutta en fazla gol atan kazanır. Sen bunu atarsan kazanıyorsun.
Sen
Ben kaybediyorum.
nereden atayım mı?
Arkadaşlar eğer Ege bu şutu atarsa videomuzun galibi Ege oluyor. Eğer Ege golü atarsa videonun galibi. Son anda. Eğer atarsam kaybediyorum. Atamazsam kaybediyorum Ege.
Hadi alırız ya. Çok pis yerden çekiyor. Gol yiyeceğiz ya. Çok pis pis vurun aha.
Kazanan Ege.
Yeah!
Tebrikler Ege.
Bana da.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Yok penaltı var daha. Penaltı.
Hadi birazcık birazcık dinlenelim.
Arkadaşlar son futbol challenge. O da penaltı. Eğer Kuzey alırsa berabere olur. Ben alırsam ben kazanacağım. Şimdi başlıyorum.
Arkadaşlar zor ya.
İyi mi?
Sıcakta size video çekiyoruz. Sıcakta size video çekiyoruz. Bakın kıymetimizi bilin ya. Bakın lan Mersin 15 kaç derece Allah bile biz size video çekiyoruz kalkmışız ya.
İyi mi bura?
Mükemmel.
Kuzey iyi mi?
Biraz yakın gibi ama.
Yok ya burayı iyi. Atıyorum.
Bence çok abartmayalım penaltılarda. Köşeye köşeye bırakalım. Ege. Gördün mü beni?
Pazara gitti.
Şimdi bende sıra.
Haydi Kuzey.
Ege 1-0 önde penaltılarda.
Bir dakika. Ha, Kuzey şurada.
Burası iyi.
İyi. Sen alırsın ya penaltıda.
Gol. Bir de kale alabilsek ya. Alamıyoruz. Birazcık like atın da birazcık paramız biriksin de bir tane de kale alalım. Top alıyoruz ya arkadan ya. Ağaçta kale yapıyoruz Allah aşkına.
Bekle burası.
Abone olun diyorum, birazcık kale alalım diyorum ya. Birazcık para verin, biraz para olsun diyorum.
Bak Kuzey. Ayakkabı gitti.
Ayakkabı nasıl değil?
Arkadaşlar topu atarken ayakkabı gitti. Ya Allah rızası için şu videoya bir like atın ya. İlk video. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Hazırım. Hazırım.
Sen alırsın ya.
2-2. Son ikimizin de 3 penaltı daha atacağız. 5 penaltıda en çok gol atan kazanıyor. Eğer ben alırsam beraber, eğer Ege alırsa videonun şampiyonu arkadaşlar. Hadi ya. Biraz yakın oldu gibi. İyi. Mükemmel. 10 numaraya. Hadi bakalım.
Buraya bekliyorum. Direkt.
Bu ne ya? O atarsa o alıyor herhalde. 5 tane mi atıyoruz?
5 tane.
Tamam.
Senin bir tane vardı, benim 3 tane. 2-2. Eğer atarsam 3-2 öne geçeceğim.
Yanıltma ha.
Gol!
Abi yanıltma diyorum.
Tamam, seni yanıltmayacağım sana. Diğer
Ben bir comeback yapacağım, göreceksin sen.
3-2 öndeyim.
3-2. Ben onu 3-3 yapacağım. Ya iyi mi?
Tamam orası.
Ya! Çok kötü ya. Abi bu ne? Adam bacak arası yapıyor ya. Abi şimdi bizimki girmiyor.
Ne oldu? Ege iyi misin? Kankam 3. Arkadaşlar bir penaltıyı avutu atacağım. Ege kazansın istiyorum. Arkadaşlar bu penaltılar Ege kazansın. Daha mantıklı. Ege ne oldu?
Elime şey yapıştı.
Ne?
Sakız.
Bir şey olmaz.
Aynen, bir şey olmaz.
En kötüsü de çiğnenmiş sakızın ele bak.
O değil, başka sakız. Sakız abi.
Hangisi sakız ağacı ki burada? Şu sakız ağacı. Ağzıma sinek.
Top nerede?
Bilmiyorum vallahi, ağzıma sinek girdi benim.
Şampiyon belli oluyor.
Atarsan beraber, atarsan beraber.
Yok yok, şampiyon. 3-3 oldu ya. 3 yaptın ya sen, 3 oldun. Onu kazandın, şimdi bu son tur.
Ay bu harbiden sakız ağacı yapışmış buna. Topu yıkayak bence.
Hadi ya atak. Arkadaşlar o atınca o şampiyon oluyor. Ben kurtarırsam. Eğer her şey yaparsam o şey olacak. Bunun kazanacağını arkadaşlar, onun kazanacağını biliyorum ama taktik yürütmem lazım. Eğer kurtarırsam sağ üst köşeye atıyor sürekli ve sol üst köşeye asılıyor.
Ege vuruyorum.
Eğer ayağı sağa gidiyorsa sağdadır. Sola gidiyorsa soldadır. Yani ayak izini takip etmem lazım. Tamam.
Vurayım mı?
Oha bu ne?
Vurayım mı?
Bekle. Konuşuyor.
Dinlenelim biraz.
Taktiğini söylüyorum arkadaşlara. Arkadaşlar kesin sağdan atacak. %100 sağdan atar yani. Sağdan atmazsa benim adım Ege değil. Sağdan atacağına %100 eminim. Şimdi bakalım şut çekiyor. Orada bekliyor. Bakalım nereden atacak. Arkadaşlar bakalım.
Geliyor.
%100. Bekle. Sağdan atacak. Ben
Bilerek yapmadım. Ayağım kaydı. Bir de panenka denemek istedim.
Ben zaten denedim. Arkadaşlar hislerim beni hiç yanıltmaz.
Atarsan beraberlik.
Yo 4-4.
Atarsan 4-4.
Ha 4. 4-4 oldu. 4-4 olmadı mı?
Bilmiyorum.
4-4 oldu.
Ama hadi.
4-0.
Gol.
İşte bu.
Ege şu kahve Ege kahve çekirdeğine gidelim, kahve çekirdeğine. Orada güzel dondurma oluyor, buz gibi.
Eşitlik arkadaşlar. Şu an çok iyi.
Atarsam kazanıyor.
Arkadaşlar şimdi de onun sağ köşesini belirlediğim için sağ köşesine, Kuzey'in sağ köşesine atacağını bildiğim için bu sefer de sola atacak bence. En mantıklısı o çünkü sağ köşelerini bildiğim için bence en mantıklısı sağ olacak. Sol olacak. Dedim ama şampiyon Kuzey.
Ben Ege'nin kazanmasını istiyorum. Evet hadi şimdi sonunu yapalım.
Arkadaşlar ben dedim sola atacak ama tutmadı.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz unutmayın.
Like atma, abone olma.
Her bir hatırlatıyorum, her bir like 1 lira. Lütfen bir tripodla bir kale alalım ya.
Arkadaşlar daha kaliteli video için sizin like atmanız lazım.
Hadi kapatalım o zaman.
Arkadaşlar Kuzey şampiyon. Şampiyon olarak da ona Coca-Cola alacağım. Coca-Cola alacağım arkadaşlar. Video bu kadardı. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.